Merhaba, yeni bir AYT deneme çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemdeki K, L, M vektörlerinin bileşkesi olan R vektörü şekildeki gibi veriliyor. Buna göre K, L, M vektörlerinden hangileri olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bileşke vektörü bulabilmek için ucuca ekleme yöntemini kullanalım. Birincisinden başlayalım. Hemen K'yı sabit tutalım. K'nın ucuna M'yi taşıdım. M'nin ucuna da L'yi taşıdım. Bileşke neydi arkadaşlar? İlk vektörün başlangıcıyla son vektörün bitişini birleştiren bu doğrultu. Bana R'yi verdi mi? Evet. Birincisi olabilir. 2'ye bakıyorum. L sabit dursun. M'yi getirdim. M'nin ucuna da K'yı getirdim. Bileşke burasıdır. R'yi vermedi bize. O nedenle olmadı. Geçiyorum. M'nin ucuna yine K'yı taşıdım. K'nın ucuna da L'yi taşıdım. Bileşke nedir arkadaşlar? Eksi x yönünde 2 birim çıktı. O nedenle bu da R'yi vermedi. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. 2M, M ve M kütleli X, Y, Z cisimleriyle kurulan sürtünmesiz düzenekte X, Y, X ve Z cisimleri birbirine iple bağlıyken X cisminin önüne şekildeki gibi Y cismi bırakılıyor. Sistem ok yönünde A ivmesiyle hareket ederken ipteki gerilme kuvveti T olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar biz burada öncelikle F net eşittir M toplam çarpı A'yı bir yazalım. Sistemin ivmesini bulalım bakalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar aşağıya doğru hareket ediyor. Ne kadarlık bir ağırlıkla hareket ediyoruz? 2 mg'lik bir ağırlıkla hareket ediyoruz. Bu durumda net kuvvetim 2 mg. Toplam kütle ne kadar? Sistemdeki 5M çarpı sistemin ivmesi dedik. Peki buradan gönderdik. A ne geldi burada? 2G bölü 5 olarak geldi. Sistemin ivmesini bulduk. Şimdi arkadaşlar T gerilme kuvvetini bulalım. Şimdi T gerilme kuvveti burada ise şuradan bulalım biz T gerilme kuvvetini. Buradaki F net 2mg eksi T M çarpı, daha doğrusu 2M çarpı A nedir? 2G bölü 5'tir. Hemen bunu da yazalım. Buradan 2mg eksi T eşittir 4mg bölü 5'tir. T'yi buradan çekecek olursak 2mg eksi 4mg bölü 5'ten 10 ne geldi? 6 bölü 5 mg olarak geldi. Şimdi şıklarımıza bir bakalım. Sistemin ivmesi evet. İpte oluşan gerilme kuvvetinde 6 bölü 5 mg olarak bulduk. Bunu da kabul ettik. Şimdi bizden istenen nedir arkadaşlar? Y cisminin X cismine uyguladığı tepki kuvveti T gerilme kuvvetine eşit büyüklüktedir demiş.
Şimdi normalde tabii ki etki tepki eşit büyüklükte çıkmayacak ama biz buna bir bakalım. Şurada bir T gerilmemiz vardır değil mi? Bu buna etkide bulunuyorsa bu da buna ne de bulunuyordur? Tepkide bulunuyordur. İşte biz bunlarla ilgili buraya fx dersem fy değer olarak nedir? Birbirlerine eşittir. O zaman buradan fx eşittir fy diyorum. Tepki kuvvetini bulabilmek için 3 nereden çıktı? M diyelim, M kütleli cisme çarpı A olarak yazıyoruz. O da 2G bölü 5'tir. Doğal olarak 2mg bölü 5 olarak geldi. Yani T gerilme kuvvetine eşit gelmedi. Cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneğidir. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibi veriliyor. Cisimler T anında yan yana olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi cisimler T anında yan yana gelmişler. Yani şu yarım olan kısma biz x dersek, buraya da 2x dersek arkadaşlar. Şöyle baktığımızda K'nın daha fazla yol alması gerekiyor değil mi? Yani altında kalan alan fazla olduğu için daha fazla yol alarak yan yana gelmiş. Yani K aracı başlangıçta burada, K aracı T anında burada. L aracı da T anında burada ve daha az yol alarak gelmiş. Yani K aracı 3x'lik yol almışsa L aracı da 2x'lik yol alarak ne olmuş? Gelmiş. Demek ki buradan ne deriz? Başlangıçta yani T eşittir 0 anında K aracı L aracından x kadar geridedir diyebiliriz buradan. Peki şimdi bununla ilgili bakalım arkadaşlar. 0T aralığında cisimler birbirlerine yaklaşmaktadır. Doğru bir ifade. Çünkü yan yana geliyorlar. Geride olan diğerinin değerine yaklaşıyor. 0 ve 2T anında cisimler arasındaki mesafe birbirine eşittir. Şimdi 0 konumdayken cisimler arasındaki mesafe ne kadar? X kadar değil mi? T anında bunlar yan yanalar. Şimdi bakıyorum 2T anında, 2T anında L ne kadar yol almıştır arkadaşlar? 2x'lik yol almıştır L. L 2T anında şöyle yapalım. 2x'lik yol almıştır. K ne kadar yol almıştır 2T anında arkadaşlar? X kadar yol almıştır. Değil mi? Bu durumda aralarındaki mesafe yine ne kadar olacaktır? X kadar olacaktır. T ve 0 ve 2T anında mesafeler eşittir. L aracının sürücüsü K aracını T anında yön değiştiriyormuş gibi görür demiş bize. Şimdi baktığımız zaman L aracı yaklaşıyor değil mi? Fakat L aracı nedir arkadaşlar? K aracı yaklaşıyor pardon L aracına. Sonrasında ise yan yana oluyorlar. Sonrasında ise L aracı yine öne geçmiş oluyor. Bu durumda L aracına göre K aracı yön değiştiriyormuş gibi olur diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3 yani E seçeneği olarak işaretliyoruz.
Dördüncü sorumuza bakalım. Sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan eşit kare bölmelere ayrılmış türdeş levha ve büyüklüğü F olan F1, F2, F3 kuvvetleri şekildeki gibi gösterilmiştir. O noktası levhanın kütle merkezi olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. F1, F2, F3 kuvvetleri uygulanırsa cisim dönmeden artı x yönünde öteleme hareketi yapıyor. Şimdi arkadaşlar eşit karelere bölünmüş ve büyüklükleri F olan kuvvetler, yani F1, F2 ve F3'ün büyüklüğü ne kadardır? Aynıdır diyoruz. Şimdi baktığımız zaman zaten O noktasına göre F3'ün torku yok. F1 bu yönde döndürmek istiyor. F2 bu yönde döndürmek istiyor. Ve her ikisinde torku eşit olduğu için cisim sadece ne yapacaktır arkadaşlar? Öteleme hareketi, yani kayma ya da ilerleme hareketi yapacaktır. F2 ve F3 kuvvetleri uygulanırsa cisim öteleme hareketi yapmadan ok yönünde dönme hareketi yapacaktır demiş. F2 ve F3'ü uygularsak. Şimdi F1 uygulamıyoruz. F3'ün zaten O'ya göre torku 0 dedim. Doğal olarak F2 uygulanırsa bu yönde ne yapacaktır arkadaşlar? Bakın dönme yönü ok yönünde olacak şekilde cisim dönme hareketini yapacaktır. F1 ve F2 kuvvetleri uygulanırsa cisim dönmeden öteleme hareketi yapar. Torkları eşittir dedik. Doğal olarak ne yapacak arkadaşlar? Dönmeden öteleme hareketi yapacaktır. Yani cevabımız E seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım hemen. Elektrik yükleri artı Q ve QY olan X, Y cisimleri şekildeki konumlarda sabitken X cisminin O1 noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V oluyor. X ve Y cisimlerin O1 noktasındaki toplam elektriksel potansiyeli 0 olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi baktığımızda X'in O'da oluşturduğu, daha doğrusu O1'de oluşturduğu potansiyel V kadarmış. Yani V eşittir V O1. Kimin oluşturduğu? X'in oluşturduğu. Hemen bakalım. K çarpı Q bölü D kadardır. O1'deki toplam elektriksel potansiyel ise 0'mış. Yani hem X'in hem Y'nin oluşturduğu Vx artı Vy'nin değeri nedir arkadaşlar? 0'mış. Buradan K Q bölü D artı Vy eşittir 0 olarak söyledik. Peki buradan Vy değeri de eksi KQ bölü D olarak geldi. Yükün değerini bulalım. K çarpı QY bölü O1 olan uzaklığı 2D eksi KQ bölü D diyorum. Buradan K'lar gitti. D'leri de yollarsak QY değeri eksi 2Q olarak ne yaptık arkadaşlar? Bulduk QY değerini. Y cisminin elektrik yükü eksi 2Q'dur diyor. O2 noktasındaki toplam elektriksel potansiyel 3 bölü 2V olarak söylenmiş bize. Hemen şimdi bununla ilgili olan kısmı da biz yapalım. VO2 diyelim. Nedir arkadaşlar? VO2'de Toplam elektriksel potansiyel, yani X'in ve Y'nin oluşturduğuna bakıyorum. X'in oluşturduğu K Q bölü 2'de, Y'nin oluşturduğu da eksi K2Q bölü nedir? D kadardır diyoruz. Buradan işlemlerimizi hemen yaparsak paydamızı 2 ile genişletelim. 4 eksi 3KQ bölü 2D olarak geldi. Biz bu kısma ne demiştik şuraya arkadaşlar? V olarak söyledik. Yani eksi 3 bölü 2V olacaktı. Ama bize 3 bölü 2V olarak söylemiş. O nedenle 2 gitti. Y cismi O2 noktasına getirilirse O1 noktasındaki toplam elektriksel potansiyel azalır demiş. Şimdi başlangıçta O1 noktasındaki toplam elektriksel potansiyel sıfırdı. Y'yi buraya getirdim. Y burada, yani eksi 2Q buradaysa O1'i bulacağız şimdi arkadaşlar. Bu durumda O1 üstü diyelim, hatta buradaki yeni potansiyeli bulalım. K Q bölü D eksi 2K Q bölü D oldu. Buradan eksi K Q bölü D geldi değil mi? Yani gördüğünüz üzere ne oldu? Azalmış oldu. Buna da doğru diyoruz ve cevabımız C seçeneği geliyor. Altıncı sorumuza bakalım. Elektrik yükü artı Q olan M kütleli X cismi düşey kesiti verilen paralel levhaların arasında şekildeki gibi yerleştirildiğinde dengede kalıyor. Burayı bir çizelim. Levhalar arasındaki uzaklık D, levhalara uygulanan potansiyel fark V olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar dengede kaldığına göre aşağıya doğru bunun bir MG'si vardır. Elektrik alan nereden nereye doğruydu her zaman? Artıdan eksiye doğruydu. Artı yüklü cisme aynı yönde bir elektriksel kuvvet etki ediyor. Demek ki elektriksel kuvvetin değeri MG'ye eşittir dengede kaldığına göre. Peki elektriksel kuvvetim alan cinsinden Q çarpı E'ydi. Bunu da genişletirsem Q çarpı V bölü D olarak bulduk. Şimdi baktığımızda D uzaklığı arttırılırsa, D uzaklığını arttırırsam elektriksel kuvveti ne yapıyorum? Azaltmış oluyorum. Elektriksel kuvveti ben arkadaşlar azaltırsam cisim ne yapacaktır? G ağırlığı büyük olduğu için iki yönünde hareket edecektir birincisi için. Bir yönde dediği için bir gitti. Peki V arttırılırsa diyor. Şimdi bu sefer hemen bir renk değişikliği yapıp gidelim oradan da. V'yi arttırıyorum. V'yi arttırırsam kuvveti arttırmış olurum. Elektriksel kuvvet daha büyük olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Bir yönünde harekete geçecektir cisim. M arttırılırsa X cismi, yani ne yapıyorum? Kütleyi arttırıyorum. Doğal olarak ağırlığı arttırmış oluyorum. Cisim ne yapacak arkadaşlar? İki yönde harekete geçecektir. Cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir.
Yedinci sorumuza bakalım. Big Bang teorisinin dayanaklarından birisi de evrenin genişlemekte olmasıdır. Bilim insanları yıldızların renginin kızıla kaymasını evrenin genişlediğinin kanıtı olarak göstermektedir. Buna göre evrenin genişlemesinin kanıtı olan kızıla kayma aşağıdaki ilkelerden hangisiyle açıklanmaktadır? Biz bunu arkadaşlar neyle açıklıyoruz? Doppler olayı, Doppler etkisi olarak açıklamıştık. Kızıla kayma nedir? Gezegenlerin birbirlerinden ve bizden uzaklaşmasıydı. Bundan dolayı da renk skalasında arkadaşlar kızıla kayma olarak bilgilendirmiştik bunu da. 8. soruya bakalım. Sayfa düzleminden dışarıya doğru olan B düzgün manyetik alan içerisinde elektrik iletken raylar ve raylar üzerinde hareket edebilen dirençleri ihmal edilen iletken X ve Y çubukları şekildeki gibi yerleştiriliyor. X ve Y iletken çubukları hareket ettirildiğinde iletken raylara bağlı L lambası ışık verdiğine göre iletken çubukların hareket yönleri ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir demiş bize. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bakalım. X artı X çubuğunu artı X yönde hareket ettiriyorum. Şimdi orada kırmızı olduğu için yine biz bir renk değişimi yapalım. Artı X yönünde hareket ettiriyorum birinci yönergeye göre, yani bu yönde. Peki bu yönde hareket ettirirsem arkadaşlar şimdi ne oluşturacağız? Üreteç oluşturacağız doğal olarak. Yani bir kutuplanma yapacağız. Sağ el kuralına göre 4 parmağım sayfa düzleminden dışarıya doğru, baş parmağımda hareket ettiği yönü, yani hızın yönünü gösterirse artılar buraya, eksiler buraya kutuplanacak. Bu da aynı şekilde yine bu yönde hareket ettiriyorum. Doğal olarak artılar buraya, eksiler buraya. Yani üreteç şu şekilde olmuş oluyor. Yine bu şekilde, pardon şunu bir silelim. Üreteç yine eksi artı şeklinde olmuş oluyor arkadaşlar. Doğal olarak bir potansiyel olduğu için lambamız ne yapacaktır? Yanacaktır. Birinciyi aldık. İkiye bakalım. İkiye bakarken şimdi şunları bir silelim. Yine aynı mantıkla soruyu çözmeye çalışalım arkadaşlar. X yine artı x yönünde hareket ettiği için artılar burada, eksiler burada oluştu mu? Oluştu değil mi? Peki Y ise bu sefer eksi x yönde, yani bu tarafa doğru hareket ediyorsa dört parmağım dışarıya doğru, avuç içi yukarı artı, bu sefer burası eksi, üreteç bu şekilde bağlanmış oluyor. Doğal olarak nedir arkadaşlar? V gerilimi sıfırdır. Yani lamba yanmayacaktır. Geliyorum. Bu da tam tersi. Burada da aynıdır. Yani burada da yanmayacaktır. Yine onun da ispatını biz yapalım.
Hemen burada eksi x yönünde hareket ettiriyorum. Dışarıya doğru artılar buraya, eksiler buraya. Diğerinde ne yapıyorum arkadaşlar? Artı x yönünde hareket ettiriyorum. Dört parmağım dışarı, baş parmağım hareket yönünü gösteriyor. Avuç içi artı, avuç dışı eksi ise üreteçler nasıl bağlı? Ters olduğu için yine sıfır olduğu için lamba nedir? Işık vermeyecektir. Bu da gitti. Geliyorum, her ikisini de aynı yönde hareket ettiriyoruz yine. Yani her ikisini de eksi x yönünde hareket ettiriyorum. Hareket yönü nedir arkadaşlar? Dört parmağım sayfa düzleminden dışarı, baş parmağım hareket yönü, avuç içi artı yükleri, avuç dışı eksi yükleri gösterecektir. Gördüğünüz üzere yine üreticimiz nasıl bağlıdır? Doğru bağlı olduğu için bir gerilim oluşacaktır ve lamba yanmaya başlayacaktır. Cevabımız 1 ve 4, yani B seçeneğidir. 9. sorumuza bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde bir ucu sabitlenmiş esnek yayın diğer ucuna X cismi şekildeki gibi bağlanıyor. Denge noktası O olan yay K noktasına kadar sıkıştırılıp serbest bırakılınca cisim eşit aralıklı yatay düzlemde K ve S noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi cisim arkadaşlar K, S noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyorsa O noktası nedir? Denge noktasıdır. Hemen bunu bir yazalım. Hemen bakalım bununla ilgili. Cisme M noktasına etki eden kuvvet R noktasına etki eden kuvvetten daha büyüktür. Şimdi buraya merkezcil kuvvet etki edecektir. Merkezcil kuvvetim de nedir? M omega kare çarpı R'ydi. Şimdi baktığımız zaman M noktası, diğeri de R noktası. Tabii ki FR nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. Çünkü genliği daha fazladır. FM diyoruz. R noktası kuvvetten daha büyüktür demiş. Hayır, bu yanlış. Cismin L noktasındaki ivmesi R noktasındaki ivmesine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar ivme vektörel bir büyüklüktür. Yani büyüklüğünü söylemiyor bana. İvmesi olarak söylüyor. Şimdi L noktasındayken hemen baktığımızda ivme her zaman denge noktasına bakacak. Yön olarak artı x'tir. R noktasında iken ise denge noktasına bakacak. Eksi x'tir. O nedenle eşit değildir. Bu da gitti. Cismin P noktasındaki hızı L noktasındaki hızından büyüktür demiş. Hemen bakalım. P noktasındaki hızı R noktasındaki hızından büyüktür diyor ve doğru olanı söylüyor. Denge noktasına yaklaşıyorsak arkadaşlar çizgisel hızımız ne oluyordu? Daha büyük oluyordu. O nedenle P noktasındaki hız L noktasındaki hızdan büyüktür diyoruz. Cevabımız yalnız 3. C seçeneği olarak yazdık. 10. sorumuza bakalım. Boyutları şekilde verilen içi dolu türdeş K silindiri ile L küresi kütle merkezinden geçen düşey eksen etrafında omega açısal hızı ile döndürüldüğünde açısal momentumları eşit oluyor.
Buna göre cisimlerin kütlelerinin oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar açısal momentumları eşit oluyor. L eşittir I çarpı omega'ydı. Yani eylemsizlik momenti çarpı açısal hız olarak yazdık. Buradan LK eşittir LL olarak yazıyoruz. Yani bunların eylemsizlik momentlerini ya da torklarını yazarsak çarpı omega eşittir IL çarpı omega, aynı açısal hızla döndüğü için gitti. Şimdi silindirin momenti 1 bölü 2 MK çarpı R kare. Küreninki ise 2 bölü 5 ML çarpı R kare olarak yazdık. Buradan R kareleri gönderdik. Ne gelir arkadaşlar? MK bölü ML oranı da 4 bölü 5 olarak gelecektir. Yani cevabımız C seçeneği. 11. sorumuza hemen bakalım. <clears throat> Tek renk ışık kaynağı delikli engel ve perde ile yapılan çift yarıklı girişim deneyinde ekran üzerinde oluşan aydınlık ve karanlık saçakların genişlikleri eşit oluyor. Buna göre saçak genişliği niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi arkadaşlar saçak genişliğini biz lambda L bölü D çarpı N olarak buluyorduk. Buna bağlı olarak baktığımızda dalga boyuna bağlı mıdır? Evet. D uzaklığına bağlı mıdır? Evet. L uzaklığına bağlı mıdır? Evet. Cevabımız E seçeneği olarak gelecektir. 12. sorumuza bakalım. Civa atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibi veriliyor. Buna göre uyarılmış bir civa atomunun temel enerji seviyesine geçmek için yaptığı elektromanyetik ışıma ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi birincide 4,86 enerji elektronvolt enerjili bir tek ışıma yapabilir. Evet, 4,86'lık enerjiyle geliyorsa arkadaşlar temel hale dönerken nedir? 4,86 eksi 0'dan cevabımız 4,86'lık tek ışıma ne yapabilir? Yapılabilir diyebiliyoruz. İkinciye bakalım. 2,17 elektronvolt ve 6,67 elektronvoltluk iki ışıma yapabilir. Şimdi bunu yapabilmesi için demek ki 8,84'ten gelebilmesi lazım. İki ışıma yapabilmesi için. Önce burayı uyaracak. 6,67'den de ne yapabilir arkadaşlar? Sıfırı, yani temel hali ne yapabiliriz? Direkt uyarabiliriz. Bu durumda 8,84 eksi 6,67 bana neyi verecektir? 2,17 elektron voltu verecek. 6,67'den direkt sıfırı da ne yapabilirim? Uyarabilirim. Yani iki ışıma yapabilirim. 1,81 elektron volt enerjili bir tek ışıma yapabilir demiş. Hayır. Temel hale dönerken 6,67 4,86'yı uyarıp tekrar buradan bu uyarma işlemini yapması lazım. O nedenle üçüncü yargımız yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2, yani B seçeneği olarak işaretliyoruz.
Yapılan iki fotoelektrik deneyde özdeş K ve L fotosellerine dalga boyları lambda K, lambda L olan fotonlar düşürüldüğünde devreden geçen akımların uygulanan gerilime bağlı değişimi şekildeki gibi oluyor. Şimdi özdeş fotosellere düşürüyoruz bunu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K fotoseline düşen ışığın şiddeti daha fazladır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar K'daki maksimum akım daha büyüktür değil mi? L'den. Akım bize neyi veriyordu? Işık şiddeti hakkında bilgi veriyordu. Doğal olarak K'nın ışık şiddeti de nedir? L'nin ışık şiddetinden fazladır diyoruz. L fotoseline düşen ışığın dalga boyu daha fazladır demiş. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar bağlanma enerjileri yani özdeş fotosele düştüğü için bunların eşik enerjileri aynıdır. Doğal olarak buradan ben E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Bunların kinetik de V kesmeye eşitti. Şöyle diyelim. V kesmeleri aynı. Bağlanmaları aynı. Doğal olarak K ve L'nin enerjileri nedir arkadaşlar? Aynıdır. Yani fotonların enerjileri eşittir. Bunu da işaretleriz. Dalga boyları da doğal olarak nedir? Aynı olacaktı. Burada dalga boyu fazladır demiş. Yani yanlış bir ifade. Cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olarak işaretleniyor. 14. sorumuza bakalım. Güneş pili güneşten aldığı ışığın enerjisini elektrik enerjisine dönüştürerek küçük çaplı enerji ihtiyaçlarını karşılamak için geliştirilmiştir. Buna göre güneş pillerinin çalışma ilkesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Güneş hücrelerine çarpan fotonların sayısı artarsa daha fazla enerji üretilir. Evet. P ve N yarı iletkenlerinden oluşmuştur. Doğru bir ifadedir. Alternatif akım üretirler. Hayır, doğru akım üretirler. Cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneğidir. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.